Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz renk nar çiçeği rengindeki bu güzel yazmamın üzerine altına yeşil ip kullanacağım. Üzerine de kendi rengiyle beraber nar çiçeği rengindeki ipimle beraber sıralı giden çok gösterişli ve şık bir modelin yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelim çok gösterişli durmuş olsa da yapılış olarak çok zor olmayan bir model olacak. İnşallah modelimi sizler de beğenip yapmak istersiniz. Ee, hemen modelime geçmeden evvel hatırlatmalarımı yapıp modele geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izleyenler varsa abone olup yandaki zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ederseniz her gün aynı saatte paylaştığım yepyeni iğne oyası modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek olmak için videomun altındaki beğeni butonuna basarak ve yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşarak destekte bulunursanız çok sevinirim. Destekleyenlere de şimdiden teşekkür ediyor. Hemen bugünkü modelimin yapılışına geçiyorum. Öncelikle zürafamı ön hazırlık olarak yaptıktan sonra yeşil ipimle başladım. Yine üzerine de yeşille başlıyorum. Zürafamın üzerine ipimi koydum. İğnemi de zürafamdan takarak tersten iki kere düğüm attım. İpim ucunu sıfırlıyorum. Şimdi zürafa yapıyorum. Şöyle tersten iki kere dolayıp, daha önce çok gösterdim, zürafalarda soldan doluyorum artık. Şöyle dolayınca zürafalar kendiliğinden şöyle şeklini veriyor. Sadece doluyorum ve ipimi yukarıya doğru çekiyorum. Eğer olmazsa şöyle iğne ile düzeltilebilir. beş tane zürafa yapıyoruz. beşinci zürafanın içinden şöyle geriye gelerek bir tane içine küçük pırpır yaptım. Yanına bir tane daha yapıyorum. Bu ikincisinin ortasından yukarıya düğüm attım ve içine bir tane de içine pırpır yaptım. Buradan yuvanın içine aşağıya iniyorum. Dibine tekrar bir tane daha pırpır yapıyoruz. Şöyle bir ara modelim var. Buradan önündeki zürafaya direkt geçiş yaptım. Arasına dört zürafa bırakacağım.
üç oldu. dört tane zürafa arada kalacak. Beşincisine yine burada olduğu gibi geriye gelerek aynı ara modelden yapıyoruz. Önce içine bir tane küçük pırpır yapıp yanına ikincisini yapıyoruz tekrar. Bunu da tepesine düğüm attım. Aynı yere tekrar batıp şöyle içine yeniden pırpır oluşturarak kendi dibine iniyoruz. Ve buraya da bir tane diğer soldaki gibi aynı büyüklükte pırpır yapıyoruz. Burada da arasına şöyle dört zürafa bırakıyoruz. beşinci zürafadan ara modelimizi koyuyoruz. Bugünkü modelimin ikinci sırasını bu şekilde oluşturuyoruz. Böyle yaparak ilerliyoruz. dört tane oldu. Beşinciye modelimi koyuyorum. Aynı işlemi devam ettireceğim için hemen ben kamera arkasında kalan kısımlarımı hazırlayacağım. Hazırladıktan sonra modelimizin üst kısmını koymak üzere tekrar başlayacağız. Modelim için alt kısmını hazırladım. Yine burada yazmamızın kendi rengiyle ana renk ipimiz neyi kullanacaksak onunla başlıyoruz. Şöyle bu arada aralarına dörder zürafa bırakmıştım. Hemen şu ara modelin dibindeki şunu bırakıyorum. Onun yanındakinden. Üçüncü zürafadan buraya rengimizi bağlıyoruz. Buraya çok büyük olmayacak pırpırlar, minik pırpırlar yapıyoruz. Aynı büyüklükte iki tane. İkincisinin üzerine yukarıya düğüm atıp bunu da içine iki tane aynı büyüklükte yapacağım. Buradaki pırpırları çok büyük tutmayalım. Fazla uzun olmasın diye. İkincisinden yine yukarıya aldım.
Şöyle üst üste üçlü bir pırpır hazırladım. Buradaki şu pırpırlarınız çok uzun olursa şuranın boyunu geçerse düzgün durmayacak. Şurayı çok fazla geçirmiyoruz. Şuradaki boyu. Bu pırpırın içine iğnemi takıp buraya bağlıyorum. Şöyle bağladım. Şurayı hatta biraz daha sıfırlayıp aradaki görüntüyü de kapatalım. Şöyle sıfırlayarak bağlıyoruz. Şimdi buradan sonra şöyle yine aradan üçüncüsünün içine ipimizi şöyle düz ve gergin olarak iniyoruz. Çok bolluk bırakmadan inelim. Yine buranın içine pırpırlar yapacağız. İki tane pırpır yaptım. İkincisinden yukarıya alıp ipimi aynı büyüklükte yeniden iki pırpır daha yapacağız. İki tane pırpırımı yaptım. Şu pırpırlarımızı çok uzun yapmıyoruz. Çünkü uzun olduğunda şuranın boyunu aşmış oluyor. İki tane üst üste yaptıktan sonra şimdi şuradaki tepeye bağlayalım. Burada arayı açmayalım. Şöyle sıfırlamaya çalışırsak daha düzgün duruyor çünkü. Buradan da dosdoğru hiçbir şey yapmadan gergin bir şekilde araya bağlıyoruz.
Şöyle hemen son bir tane daha yapalım. Hafif büyütmek için tekrar düğümümü açıyorum. Bağlayıp devam ediyoruz. Hemen kalan kısımlarımızı kamera arkasında hazırlayacağım. Hemen hazırladıktan sonra geliyorum. Modelimin son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Sıralı ve güzel gösterişli bir model oldu. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.